2014 yılında Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldu. 2019 yılında Kırıkkale Üniversitesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı'nda uzmanlık eğitimini tamamladı. 2020 yılında Biruni Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde doktor öğretim üyesi olarak göreve başladı. 2023 yılında doçent ünvanını aldı. Gerek öğrencilik hayatında gerekse öğretim üyesi döneminde yurt dışında diş hekimliği fakültelerinde misafir akademisyen olarak görev aldı. Halen Biruni Üniversitesi'nde doçent doktor olarak görevini yapmaktadır. Bununla birlikte Nisan 2024'ten beri Almanya Berlin'deki Charité Üniversitesi Hastanesi'nde misafir araştırmacı olarak görev yapmakta. Ayrıca Tridis Intraoral Tarayıcı'nın keynote speaker konuşmacısı olarak görev yapmaktadır. Almira
Hızla ilerleyen teknoloji bir yandan bizim işlerimizi kolaylaştırıp daha iyi tedaviler yapmamızı sağlarken kendimizi sürekli yenilememiz gerektiği gerçeğini bize devamlı hatırlatmaktadır. Bir araya geldiğimiz sempozyumlar ve kongreler, fuarlar yeni şeyler öğrenmek için bize fırsat vermektedir. Bu hafta sonu Samsun'da bunlara bir yenisini eklemek için buradayız. Haftaya 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu bayram, tüm yurtta ve hatta dünya ülkeleri çocuklarının da katılımıyla hak ettiği şekilde kutlanacaktır. Atatürk'ün de dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek biz de bayramınızı kutlamak istiyoruz. Ülkemizde mesleğimizle ilgili birçok sorunumuz var. Bunların çeşitli zamanlarda, çeşitli yerlerde sıklıkla dile getiriyoruz. Ama en önemli sorunlarımızdan biri kontrolsüz artan diş hekimliği fakültelerinin sayısı ve mezun diş hekimlerinin istihdamıdır. Eğitim kalitesinin sağlanamadığı fakültelerin bir an önce nitelikli hale getirilmesi ve yeni fakültelerin açılmasının önüne geçilmesi bizim için oldukça önemlidir. Sayımız yakın zamanda iki katına çıkacak ve mesleğimizi daha zor günler geçirecektir. Bu günler için şimdiden önlem almamız ve daha nitelikli bir şekilde mesleğimizin icrasını sağlamamız gereklidir. Samsun Diş Hekimleri Odası tüm yönetim kadrosuyla meslektaşlarımızın her zaman yanında olmaya çalışmaktadır. Eksik kaldığımız, gözden kaçırdığımız konular muhakkak vardır. Değerli meslektaşlarım, sizlerin uyarılarını ve desteğini her zaman bekleriz. Çalışmalarımızda desteğiniz ve anlayışınız bizim için her zaman önemlidir. Sizleri yanımızda görmekten, her geçen gün daha kalabalık etkinlikler yapmaktan mutluluk duyarız. Samsun Diş Hekimleri Odası'nın yönetim kurulu olarak bu sene 19. Karadeniz Bahar Sempozyumu'nu Karadeniz bölgesinde düzenlenen en kapsamlı sempozyum olarak hazırlamanın ve sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşamaktayız. Bizleri yalnız bırakmayan sevgili meslektaşlarımıza, bilgilerini bizlerle paylaşan hocalarımıza, bizlerden desteklerini esirgemeyen sponsor firmalarımız Mahya Diş Deposu'na, MS Dental'e, Aydın Diş Deposu'na ve tabii tüm fuar katılımcısı firmalarımıza teşekkür ederiz.
Gerçekten gurur verici.
Başkanım da bir an önce demin bahsetti, 19.sunu yapıyoruz. Ben belki ilk bir ikincisinde olamadım ama onun içerisindeki bütün organizasyonlar içerisinde oldum. Çok zor bir iştir. Aynı motivasyonla bunu her sene tekrarlamak gerçekten çok kolay iş değil. Böyle büyük katılımlar sağlayabilmek, işte sponsor firmalar bulabilmek, hocalarımızı buraya getirtebilmek gerçekten çok kolay iş değil. Ama bu motivasyon her geçen sene artıyor. Çok güzel işler çıkartıyor Samsun Diş Hekimleri Odası. O yüzden yönetimdeki bütün arkadaşlarımı ve katılan arkadaşlarımın hepsini teker teker kutluyorum. İnşallah daha güzelleri gelecektir. Çünkü belki de Türkiye'de bu motivasyonu, yani 19 yıldır bu motivasyonu sağlayan birkaç odadan biri olduğumuzu düşünüyorum. Gerçekten zor bir iş. Tabii ben Türk Diş Hekimleri Birliği içerisinde aynı zamanda hem öğrenci arkadaşlarımızdan hem de genç diş hekimlerinden sorumluyum. Ve Türk Diş Hekimleri Birliği'mizdeki üye profili de değişiyor. Çünkü biliyorsunuz önlenemeyen bir kontenjan artışı, mezun olan arkadaşlarımız ve buna bağlı olarak da genç üye sayımız gitgide artıyor. Tabii ki çok sıkıntılarımız var. Hem öğrenci arkadaşlarımızın eğitim kısmında hem de mezun olduktan sonraki eğitimleriyle alakalı çok büyük sıkıntılarımız var. Tabii ki bu organizasyonlar gerçekten Türk Diş Hekimleri Birliği adına her oda bölgesinde yapılan bu organizasyonlar bizim için çok kıymetli oluyor. Çünkü genç arkadaşlarımızın eğitimlerini devam ettirebilmesi amacıyla, yani mezuniyet sonrası eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla bu organizasyonlar bizim için çok kıymetli. Genç arkadaşlarımı odalarında daha fazla sahip çıkmaya çağırıyorum. Türk Diş Hekimleri Birliği'ne daha fazla katkı sunmaya davet ediyorum. Bizimle daha çok şeyler paylaşın. Sorunlarınızı biliyoruz. Bunun üzerinde çok büyük çalışıyoruz. Hem öğrenci arkadaşlarımızla hem de genç diş hekimleri arkadaşlarımızla, hem odalarımızla hem de Türk Diş Hekimleri Birliği'nde kurmuş olduğumuz komisyonlarla beraber. Ama mutlaka sizlerin geri dönüşleri bizler için çok önemli. Çok zor dönemlerden geçiyoruz hem ülkece hem de camia olarak biliyorum. Çünkü bütün Türkiye'yi geziyoruz. Teker teker herkesle, her hekimle birebir konuşuyoruz. Bu sorunları not alıyoruz, anketler düzenliyoruz. O anketlerin sonuçlarını teker teker değerlendiriyoruz. O yüzden sizlerin geri dönüşleri, özellikle yolladığımız anketlerde sizlerin bize geri dönüşleri bizim oluşturacağımız politikalar anlamında gerçekten yol göstermesi anlamından çok önemli. Sözü de çok fazla uzatmak istemiyorum. Güzel bir organizasyon olmasını temenni ediyorum. Tekrardan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere katıldığınız için teşekkür.
Sürekli üzerinde konuştuğumuz bir konu. Sağlık Bakanımızla geçenlerde yaptığımız görüşmede kendisi YÖK'le bir protokol yapıldığını, bundan sonraki süreçte her yıl %15 oranında üst üste 5 yıl süreyle Kontenjanların düşürülebileceğini beklediklerini, kendilerinin de diş hekimi sayısının fazla olduğunu kabul ettiklerini söylediler. Bakanlıkta görüştüğümüz her birimde diş hekimi sayısı gerçekten fazla, artık azaltılmalı diye bir irade var. Tabii YÖK buna ne kadar uyacak? Sonuçta son karar YÖK'ten çıkacak. Temmuz ayında biz kılavuzları görmeden bu %15 azaltılacak söylemini tam inanamıyoruz, bekliyoruz. İnşallah sözlerinde dururlar. Bu arada tabii çok salonda da çok genç meslektaşım var. Atamalar açıklandığında sayılar çok az açıklanıyor. Bunu da bakanımıza arz ettik, sayıların azlığını. Fakat onların da savunması şu: elimizdeki ünit sayısından daha fazla hekim aldık. Ünit başına düşen hekim sayımız arttı. Yeni tesisler açıyoruz ama yatırım hızımıza yetişmiyor. Hekim sayısı daha fazla geliyor. Ve bizim her diş hekimini atamak gibi bir politikamız yok. Diş hekimi sayısını yıllardır hiçbir zaman için böyle bir politikamız olmadı. Genel tıpta tıp hekimlerinin hepsini atamak gibi bir politikamız var. Doktor açığımız var. Ama tüm mezun olan diş hekimlerini atamak gibi bir politikamız yok. O yüzden de sayılar az açıklanıyor diye söylüyorlar. Tabii biz Türk Diş Hekimleri Birliği olarak sayfamızda her atama sayısı açıklandığında duyuruyoruz. Genç meslektaşlarımıza yazıyorlar. Ancak bunu mu becerdiniz? 300 kişiyi mi atattırdınız? Sizin zaten tuzunuz da kuru. Bakanla yemek yemişsiniz, sen büyük olasılıkla bunları da söylememişsindir diye yazıyorlar. Doğru, tuzumuz kuru. 39 yıllık hekimim ben, bu kadar yıl çalışınca insanın tuzu da kuruyor. Ama gerçekten gençlerin, meslektaşlarımın sorunlarını dile getirmek için inanın az önce Alper kardeşim de söyledi, çok büyük mesai harcıyoruz. Çok gidip geliyoruz. Çok kolay değil. Bakanlık Genel Tıp Bakanlığı arkadaşlar. Bunu bir defa kabul edeceksiniz. Bakanlık içerisinde ağız diş sağlığı hizmetleri ve problemleri %3 ile 5 arasında maksimum. Geri kalan bütün hizmetler genel tıp üzerinden yürüyor ve muhataplarınızın tamamı genel tıptan, tıp fakültesi mezunları. Ve sorunları anlatmakta o kadar zorlanıyoruz ki, o kadar yoruluyoruz ki çok uzaklar. Ve öncelikleri değil. Yani biz kendi içimizde özelde diyelim ki büyük bir ADSM açıyoruz. 20 ünitli. Ya da kamu açıyor, 30 ünitli bir ağız diş sağlığı hastanesi açıyor. Bunun yatırım maliyetiyle bir şehir hastanesinin maliyetini düşündüğünüz zaman hiçbir şey. Bizim için çok büyük. 10 ünitli bir yer açmak, benim 5 ünitli bir kliniğim var. Benim için çok büyük bir yatırım. Bütün ömrümü oraya verdim.
Ama onlar için o kadar ufak ve o büyük global sağlık sisteminin içerisinde ağız diş sağlığı problemlerinin önemi onlar için o kadar böyle kenarda kalıyor ki ne kadar bunun önemli olduğunu anlatsanız da onların istatistiklerini de anlatsanız çok kolay ikna edemiyorsunuz. 0-6 yaş arası bakanlık açıklıyor. Sağlık Bakanlığı söylüyor bunu. 0-6 yaş arası çocuklarda herhangi bir sağlık şikayetiyle hekime başvurmada ağız diş sağlığı şikayetleri 5. sırada yer alırken 1. sırada ateşli hastalıklar, 2. sırada ishal gibi çeşitli hastalıklar sıralanıyor. 7-14 yaşına geldiği zaman bakanlığın kendi istatistiği ağız diş sağlığı şikayetiyle 7-14 yaş arasındaki çocukların hekime başvurma sebebi, şikayeti 3. sıraya yükseliyor. Bakın, 1. sırada işte gene ateşli hastalıklar, 2. sırada ishal, 3. sırada ağız diş sağlığı problemi. Bu kadar da önemli. Ve bakanlıkla biz konuşurken Sayın Bakan'a da arz ettik. Dedi ki bu sizin veriniz. Bunu siz her sene sağlık istatistiklerinde yayınlıyorsunuz. Yıllardır biz bunu takip ediyoruz. Ama bunu değiştirmek için hiçbir şey yapmıyoruz. Az önce girmeden önce Sayın Gazeteci abimiz sordu. Aile diş hekimliği ne durumda dedi. Aile diş hekimliği maalesef yürümedi şu anda. Koruyucu hekimlik için başlamıştı. Şimdi tekrar koruyucu hekimlik üzerinden, halk sağlığı üzerinden bir planlama yapılıyor ama buraya gerçekten bir bütçe ve emek lazım. İlk başlangıçta aile hekimliği, koruyucu hekimlik yapacak diye planlandı. 10.000 diş hekimi de kamuya alınacak denildi. Biz de sevindik, istihdama katkısı olur. 5 senede 45 bin diş hekimi meslektaşımız mezun olacak fakültelerden. Hiç olmazsa bunun 10 bini böyle olursa bir istihdam sağlanır dedik ama maalesef